Herkese merhaba, ben Adem Uzel. Ofisimiz Eryaman'ın en güzel lokasyonunda şık bir ofis. 360 metrekare toplam kapalı alanı olan 7 adet takım odası, 1 adet direktör, 1 adet broker odası olan bir ofis. Çok şık bir ofis. Ofisimizde şu an 18 adet gayrimenkul profesyoneli bulunuyor. Eğer sizler de bu profesyonel kadroda çalışmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.